Kiradaydım. Ev sahibi çıkarttı bizi evden. Biz çıktık. Arabada yaşıyoruz. Yetmez gibi ev sahibi icraya da verdi bizi. İcra parası da ödedim. Halen arabadayım. Onun evi hasar görmediği için bana konteyner vermiyorlar. Ben araçta yaşıyorum bu soğukta, yağmurda. Git çek arabaya oğlum, inşallah Allah bir yardımın dokunur. Ömür boyu dua ederim. Hiç bari. Başımı vurmadık yer kalmadı. Gerçekten çok
Evet. Bahsettiği ev, arabanın içi bu. Yatağı ve burada yaşıyor. Umarım bir yardımımız olur. Umarım.